Kumbarasında yetmiş dokuz tam yüzde seksen beş T L'si olan Furkan'ın yüz yirmi tam onda beş T L'lik bir oyuncağı satın alabilmek için kaç T L daha biriktirmesi gerekir? Bunu bulmak için çıkarma yapmamız gerekiyor. yüz yirmi virgül beşten yetmiş dokuz virgül seksen beşi çıkaracağız. Virgülden sonra iki basamak olacak şekilde yazıyoruz. Sayının sonlarına sıfır koyarak. ondan beş çıktı beş. on dörtten sekiz çıktı altı. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. on birden yedi çıktı dört. kırk virgül altmış beş oldu. Yani kırk tam yüzde altmış beş diye okunuyor. kırk tam yüzde altmış beş oldu. Cevap buradan Bursa oluyor. Aslı, Zerrin ve Sude isimli üç arkadaştan Zerrin'in boyunun uzunluğu Aslı'nın boyunun uzunluğundan sıfır tam yüzde on sekiz santimetre fazla. Aslı'nın boyun uzunluğu ise Sude'nin boyun uzunluğundan sıfır tam onda dört santimetre kısadır. Sude'nin boyun uzunluğu bir tam yüzde yetmiş iki santimetre olduğuna göre Zerrin'in boyun uzunluğu kaçtır? Sude'nin boyun uzunluğu bir virgül yetmiş ikiymiş. Ee, Sude'nin olduğu yere bakalım şimdi. Zerrin'in uzunluğu verilmiş. Aslı'nın boyun uzunluğu Sude'ninkinden sıfır virgül dört kısa. Yani bir virgül yetmiş ikiden sıfır virgül dört yani sıfır virgül kırk kısa olacak. Buradan ne gelecek? bir virgül otuz iki. Yani e, Aslı'nın boyun uzunluğu bir virgül otuz iki. Zerrin ise bundan sıfır virgül on sekiz santimetre uzunmuş. Yani bir virgül otuz ikiden otuz iki ile sıfır virgül on sekizi toplayacağız. Toplarsak e, sıfır, beş, bir virgül elli oldu. Cevap buradan Adana oluyor. Bir aracın şekil birde uzunluğunun şekil ikide ise genişliğinin ölçüleri verilmiştir. Aracın uzunluğu ile genişliği arasındaki fark kaç metredir? dört tam yüzde yetmiş altıdan bir tam binde yedi yüz doksan beşi çıkaracağız. Hepsini binde yapacağız. Yani virgülden sonra üç basamaklı şekilde yapacağız. E, neden? Çünkü kesir olarak yazdığımızda e, payda eşitlememiz gerekiyor toplama çıkarma yapmak için. Buradaki ondalık gösterimdeki e, virgülün sağ tarafı kesir kısmıdır. Yani burada kesir kısmındaki paydayı eşitlememiz gerekiyor. İkisini de binde yapmamız gerekiyor. E, ondan beş çıktı beş. on beşten dokuz çıktı altı. on altıdan yedi çıktı dokuz. üçten bir çıktı iki. iki tam binde dokuz yüz altmış beş olacak. Cevap buradan Ceyhan geliyor. Yukarıdaki tabloda Şermin'in bir marketten satın aldığı üç ürünün kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Buna göre Şermin'in aldığı ürünlerin toplamı kaç kilogramdır? Toplayalım. Ondalık e, kısımları iki basamak olacak şekilde yazalım. üç virgül elli, bir virgül on sekiz, iki virgül yetmiş. Toplarsak sekiz, e, sekiz, beş, on üç, bir elde var. Burada da altı, bir de elde vardı. yedi, yedi virgül otuz sekiz cevap Denizli oluyor.
Bir kenarın uzunluğu üç metre olan kare şeklindeki bir odanın tabanına bir halı görseldeki gibi seriliyor. Buna göre halının genişliği kaç metredir? Buradaki üç parçanın toplamının üç metre olması lazım. O yüzden bu iki verilen kısmı toplayıp üçten çıkarmamız gerekiyor. Yani bir virgül elliden sayının sonuna sıfır koyduk çünkü virgülden sonraki basamakları eşitledik. İkisini de yüzde yaptık. İkisini toplayıp üçten çıkarmamız gerekiyor. Topladık. on üç, bir elde var. iki virgül otuz iki metre. üç tamdan iki virgül otuz ikiyi çıkaracağız. Virgülden sonra iki sıfır ekliyoruz. Çıkartırsak ondan iki çıktı sekiz, dokuzdan üç çıktı altı, birden bir çıktı, şey ikiden iki çıktı sıfır olacak. sıfır virgül altmış sekiz yani sıfır tam yüzde altmış sekiz cevap buradan Adana oluyor. iki buçuk metre yüksekliğindeki bir duvara asılan kare şeklindeki bir çerçevenin A köşesinin odanın tabanına uzaklığı sıfır virgül seksen üç metre, B köşesinin odanın zemine olan uzaklığı bir virgül sıfır beş metredir. Buna göre çerçevenin yüksekliği olan A B doğru parçasının uzunluğu kaç metredir? Şimdi burada şu üç parçanın toplamı iki buçuk olacakmış. O zaman verilen şu iki tanesini toplayacağız. iki virgül beşten çıkaracağız. bir virgül sıfır beş ile sıfır virgül seksen üçü topluyoruz. Topladığımız zaman bir virgül seksen sekiz geldi. iki virgül beşten bir virgül seksen sekizi çıkaracağız. Bunu da iki basamak haline getirdik. E, ondan sekiz çıktı iki. on dörtten sekiz çıktı e, altı. birden bir çıktı sıfır. sıfır virgül altmış iki oldu. Yani cevap buradan Denizli oluyor. Yandaki fidanın dikildikten bir ay sonra boyun uzunluğu bir virgül otuz beş metre olarak ölçülmüştür. Bir ay içerisinde sıfır virgül iki yüz yirmi sekiz metre uzadığı bilindiğine göre fidanın başlangıçtaki boyun uzunluğu kaç metre? Ne yapacağız? Bir ay sonraki boyundan uzama miktarını çıkaracağız. Eksik olan yere gene sıfırını koyduk. Virgülleri aynı hizaya getiriyoruz veya virgülden sonraki basamakların eşit olmasını sağlıyoruz. İkisini de üç basamak olacak şekilde yazdık. Sayının sonuna istediğimiz kadar sıfır ekleyebiliyorduk. ondan sekiz çıktı. iki, dörtten iki çıktı. iki, üçten iki çıktı. bir, birden sıfır çıktı. bir. bir tam binde yüz yirmi iki oldu. O zaman cevap Adana oluyor. Şekil birde kenar uzunlukları verilen iki dikdörtgen şekil ikideki gibi biri yatay biri dikey aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir. Buna göre A B kaç metredir? Şimdi hemen bir bakalım. Uzunluğu sıfır virgül üç yüz altmış beş, burası ise sıfır virgül yirmi dört. Buradaki kısmı bulmak için ikisini çıkarmamız gerekiyor.
Eksik olan yere yine üç basamaklı olacak şekilde yapıyoruz. İkisi de üç basamaklı olacak şekilde eksik olan yere sıfırı koyduk. beşten sıfır çıktı beş, altıdan dört çıktı iki, üçten iki çıktı bir, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfır tam binde yüz yirmi beş oldu. Cevap buradan Bursa oluyor. A şehri ile B şehri arasındaki uzaklık dört yüz yirmi tam onda beş kilometredir. A şehrinden yola çıkan Ahmet aracıyla yüz on beş tam yüzde yirmi beş kilometre B şehrine doğru, B şehrinden yola çıkan Turgut aracıyla iki yüz kırk, iki yüz dört tam yüzde otuz iki kilometre A şehrine doğru hareket etmiştir. Son durumda Ahmet ile Turgut arasındaki mesafe kaç kilometredir? Şimdi ikisini toplayacağız. dört yüz yirmiden çıkaracağız. yüz on beş virgül yirmi beş ile iki yüz dört virgül otuz ikiyi toplayacağız. E, buradan kaç gelecek? yedi, beş, dokuz, bir, üç. üç yüz on dokuz virgül elli yedi geldi. dört yüz yirmi virgül beşten üç yüz on dokuz virgül elli yediyi çıkaracağız. Sıfırını koyduk. Çıkartıyoruz hemen. ondan yedi çıktı üç, beşten e, dörtten beş çıkmıyor. onlu kaldık. on dörtten beş çıktı dokuz. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. dörtten üç çıktı bir. yüz virgül doksan üç oldu. Cevap buradan Denizli oldu. sıfır virgül üç yüz elli dört metre uzunluğundaki bir kitabın içerisine bir ayraç, ayraç ile kitabın birer kenarları çakışacak şekilde yerleştirildiğinde ayracın sıfır virgül sıfır sekiz metrelik kısmı kitabın dışına, dışına kalıyor, dışına taşıyor veya buna göre ayracın uzunluğu kaç metredir? Ne yapacağız? Bu ikisini toplayacağız. Kitabın boyu bu kadarmış. Üzerine de bu dışarı çıkan kısmını ekleyeceğiz. Yani sıfır virgül üç yüz elli dörde sıfır virgül sıfır sekizi ekleyeceğiz. Eksik olan bu yere sıfırı koyduk. Topluyoruz. dört, on üç, bir elde var. dört, sıfır virgül dört yüz otuz dört oldu. Cevap buradan Ceyhan oluyor. Şekil birde verilen kaldırım taşları şekil ikideki gibi taşlar üst üste gelmeden ve taşların arasında boşluk kalmayacak şekilde yan yana getirilerek döşenmektedir. Buna göre mor renkli taşın üzerinde işaretlenen A noktası ile B noktası arasındaki uzaklık kaç metredir? Mavi kısmın uzunluğu verilmiş sıfır virgül altmış dört. Şimdi burayı bulalım. Buraya kadar olan kısmı. Yani buradan buraya kadar olan kısmı bulalım. Şu kısım kalsın. bir virgül kırk altıdan sıfır virgül altmış dördü çıkartalım. iki, on dörtten altı çıktı sekiz, sıfır virgül seksen iki. Yani buradan buraya kadar olan kısım sıfır virgül seksen ikiymiş. sıfır virgül seksen sekizden de sıfır virgül seksen ikiyi çıkartırsak ne olacak? sıfır virgül sıfır altı. Yani şuradaki şu yanlar sıfır virgül sıfır altıymış. İki tane sıfır virgül sıfır altı var. Toplarsak sıfır virgül on iki yaptı. Tamamı sıfır virgül sıfır seksen sekizdi. sıfır virgül, pardon sıfır virgül seksen sekizdi, yani sıfır tam yüzde seksen sekizdi. sıfır tam yüzde on ikiyi çıkartırsak buradan sıfır virgül yetmiş altı oluyor. Yani yaptığımız işlem burada şu olacak. Şu kısım sıfır virgül seksen iki idi. Bu kısmı sıfır virgül altı bulduk. sıfır virgül sıfır altı yani yüzde altı. Burayı da yüzde altı bulduk. yüzde altı ile yüzde altıyı topladık. yüzde on iki. yüzde seksen sekizden yüzde on ikiyi çıkartırsak soru işaretiyle sorulan yeri bulmuş oluyoruz.